Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün videoyu i yirminin i yirminin içinden çekiyorum. Yeni aldığım araç. Zaten daha önce bahsetmiştim. Şöyle bir akşam sürüşü yapalım. İnşallah kamera kalitesi güzeldir. Evet, bu aracı yeni aldım. Bir araç arayışındaydım biliyorsunuz. İşte çeşitli markalara bakıyordum. Fiat Linea, işte ne bileyim Tofaş Kartal falan bakıyordum. Açıkçası Hyundai baktığım bir marka değildi. Ee, ama daha sonra izin sürem kısa olduğu için ve bu süre içerisinde araba aramamak için, e, kendim direkt, e, ablamların aracı olan i yirmiyi aldım. Zaten bildiğim bir araçtı. Zaten bildiğim bir araçtı. Ee, araç orijinal. Kazası belası yok. İki parça lokal boyası var. Yani güzel bir araç. Antifrizle kullanılmış. iki bin on üç model bir iki motor. seksen beş beygir. Yani antifrizle kullanıldığı için, e, içim rahat. Biliyorsunuz antifriz bu motorlar için hayati önem taşıyor. İşte o yüzden bu aracı aldım. Başta ben bu aracın hani tipini falan hiç beğenmiyordum. Hani bana çok çirkin bir araba gibi geliyordu. Ama zamanla kullandıkça çok hoşuma gitti. İşte yakıt tüketimi falan gerçekten düşük. bir iki motoru gayet yeterli. Hani şöyle ki Fiat'ın bir dört motorundan kat kat daha performanslı bir motoru var. Bastığınızda gerçekten gidiyor. Ee, ama yakıt tüketimi isterseniz de basmadığınız zaman size çok da güzel değerler sunuyor. Şu an bu araç yeni almıştım yakıtını. Şehir içinde beş buçuk gösteriyor. Ee, ama hani ben bazı yerlerde biraz seri kullandım. Kendinizi tutarsanız şehir içinde beşleri, beş nokta birleri görüyor. Şehirler arası yolda da işte Erzurum'dan gelirken üç nokta sekizlere kadar düştü yüz kilometrede. Ee, gayet hani güzel değer bunlar.
Ben bunun bir üst e, nesliyle, yani bir sonraki nesliyle ehliyet aldım. Bu araç biliyorsunuz ilk nesil i yirminin makyajlı hali. Bunun makyajsız hali direkt e, Hindistan'da üretiliyordu ve ülkemize öyle geliyordu. Bu kasalar Türkiye'de montajlanıyor. Birkaç yerinde hani Hindistan parçası gördüm. Büyük ihtimalle oralardan işte parçaları geliyor. Burada montajlanıyordu. Ben beğendim. Yüksek model, yüksek model işte çeşitli Renault falan kullandığım oldu. Onlarda işte plastik ses çok geliyordu mesela. Bu araçta öyle bir şey yok. iki bin on üç model olmasına rağmen. Ya büyük ihtimalle aracın temiz olmasından da kaynaklı olan bir şeyler vardır burada. Kullanması keyifli. Zaten biliyorsunuz Kore arabası Japonlarla birlikte çok da masraf vermeyen araçlardan biri. He, şöyle bir şey var. Bu araçta şimdi beğenmediğim bazı yönler var. Birincisi yol tutuşu. Kaymak asfaltta herhangi bir sıkıntı yok. Güzel de yol tutuyor. Ama özellikle bu Kuşadası yolu gibi işte böyle tırtıklı olan, e, stabil olmayan yollarda yol tutuşu çok çok kötü. Araç pe-, e, biraz konfor odaklı. Konfor odaklı da olduğu için, e, gereğinden fazla esneme hareketinde bulunuyor vücut bütünlüğü. <clears throat> Bu da virajlarda işte seksenle girseniz bile çok hopladığı zıpladığı için biraz endişe duymanıza sebep oluyor. Yani şurada bile hani esnemesi gayet iyi ama bu virajlarda işte biraz daha sertleşmesini beklerim süspansiyonunun. Ha belki bu aracın daha süspansiyonu fabrikasyon, işte helezonları fabrikasyon, daha üzerindeki boyalar bile duruyor. Hani bizim Tofaşlarda vardır ya, o boyaları çekip atarlar. Yani bu araç da o ayarda bir araba. Başka sevmediğim konu şu vites topuzunun olduğu bölüm. Bildiğim kadarıyla Getz'lerle aynıydı. Hani bunu keşke bu mesela önümüzde şey var. Bunun bir üst, e, kasası var. Ondaki gibi daha böyle bu araca yakışır estetik bir şeyler yapsalardı. Vites topuzunu falan hiç beğenmedim. Getz'in vites topuzuyla aynı. Yani şu direksiyona işte şu ne bileyim kokpite o tasarım gitmemiş. İşte önümüzdeki işte hani bir sonraki nesil i yirmi.
Şöyle görüyorsunuz. Onun haricinde beğenmediğim başka bir yönü, lastik sesini içeri aşırı al- alıyor. Gerçi bu önden çekişli araçların tamamında böyle. Ee, Tofaş mesela bundan daha az lastik sesi alıyor. Ama şöyle bir şey var, bu araçta motor sesi yok. Ya niye Tofaş'la kıyaslıyorum diyeceğiniz ya. Genellikle Tofaş kullandığım için hani bu kıyaslamayı yapıyorum. Bunda dediğim gibi lastik sesi fazla. Eğer bir de mıcırlı bir yolda gidiyorsanız tüm ses arabanın içerisinde yankılanıyor. Yalıtım istiyor açıkçası. Onun haricinde bir iki motora göre performansı çok iyi. Bu tür yolda yol tutuşu da başarılı. Başka da eleştireceğim bir konu yok aracı. Yani rüzgar sesi falan almıyor. Hani yüz, yüz ondan sonra aynalardan geliyor biraz. Rüzgar estiğinde aracın yönü falan değişmiyor. Araç zaten üretildiği yıllarda N K B yerinde beş yıldız almış bir araç. Hani gayet sağlam, başarılı. E bundan iyileri var mı? Var tabii ki. Ama B segmentinde bence bu dolulukta başka bir araç bulmak bu fiyatlara çok zor. İşte bu araba, e, otomatik kararan dikiz aynasına sahip. Otomatik kararan dikiz aynasına sahip. İşte ne bileyim, otomatik, e, silgeçlere sahip. Yani yağmurun hızına göre kendini ayarlıyor, azaltıyor veya duruyor veya çalışıyor. Otomatik far var. Yani dolu bir araç. Eksiği dijital kliması ve, e, bu araçta E S P yok. E S P de olsa daha iyi olurmuş. Bu kadar süspansiyonu yumuşak bir aracın, işte yolda sürekli esneyen bir aracın süspansiyonunun daha iyi olmasını beklerdim. Ee, E S P olmasını beklerdim daha doğrusu ki işte Kıbrıs'ta Bosch paketlerinde bile E S P var. Niye Türkiye'de böyle bir politika izlemişler? O da merak konusu. Yani bunu daha iyi düşündüğüm bir marka değildi. Yani aldım. Şu an fena değil. Güzel.
İşte hız sabitlemesi var mesela. Şöyle şu tuşa basıp bunu aşağı doğru çekerseniz hız sabitleyici devreye giriyor. Buradan arttırıp azaltabiliyorsunuz. Onun haricinde dokunmatik ekrana sahip. Direksiyon üzerinde bunun kontrol tuşları var. İşte şarkı geçme, arama yanıtlama, kapatma. İşte çeşitli fonksiyonlara sahip. Direksiyonu gayet başarılı. Hani ele avuca tam oturuyor. Şu şekilde işte dokuz on beş tuttuğunuzda herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. İşte ne bileyim, şu kollara ulaşmak falan çok şey değil, zor değil. Gayet hani ergonomik tasarlanmış. Güzel bir araç. Direksiyon tepkileri gayet iyi. Hani net. Tepkileri zamanında, yerinde. Yolu anlayabiliyorsunuz. Hissiz bir direksiyon asla değil. Başarılı. Onun haricinde araç zaten konfor odaklı. Hani küçük olduğuna bakmayın. İçi gerçekten geniş. Bagajı nispeten geniş. Hani parasının arabası diyebiliriz. Dediğim gibi ben bunun bir üst kasasıyla ehliyet almıştım. Yani bu kasalar bana çirkin geliyordu ama bu işte dolu kasalar. Bu kasanın dolu olanları gayet sevimli. Zaten on beş inç çelik jantlara sahip. Gayet güzel gösteriyor. Ve iki bin on dört modelini alırsanız sis farı, işte ledli gündüz farı vesaire de geliyor. Bilginiz olsun. Ben videoyu burada sonlandıracağım. Zaten artık karanlık oldu. Ee, daha fazla uzatmanın da bir anlamı yok. Daha sonra bu araçla da video gelmesini isterseniz bana yazabilirsiniz. Ona göre planımızı, programımızı yaparız. Evet, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. i yirmi ile ilgili merak ettiklerinizi sorabilirsiniz. Daha sonra zaten detaylı bir incelemesini de çekeriz. Evet, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.